Çoğu zaman kullanıcı arayüzünüzü özelleştirerek dağınıklığı en aza indirmek ile ihtiyaç duyduğunuz doğru araçların erişilebilir olması arasında bir seçim yapmanız gerekebilir. SOLIDWORKS 2021 ile artık seçim yapmak zorunda değilsiniz. Katı modeliniz üzerinde iki boyutlu çizimler aracılığıyla düzenlemeler yaparken çizim ve parça renginin aynı olmasından kaynaklı olarak zorluklar yaşayabilirsiniz. SolidWorks'te renk ayarları içerisinden çizim rengini değiştirerek özelleştirmek her zaman mümkün olmuştur. Fakat SOLIDWORKS 2021'de farklılaştırmak istediğiniz ögeyi bulmanızı kolaylaştırmak için öge listesinin yanında temsili renklerinin ön izlemesinin görüntülenebileceği yeni bir sütun eklenmiştir. Çiziminizi daha görünür hale getirebilmek için aradığınız ögeyi kolayca tespit edebilir ve rengini dilediğiniz şekilde ayarlayarak değiştirebilirsiniz. SOLIDWORKS 2021'deki bir başka yenilik de çizim ekranınızı mümkün olabildiğince çok genişletmenize olanak sağlayan komut yöneticisini daraltma aracıdır. Komut yöneticisini daraltarak gereksiz simgeleri azaltmak, tasarımınıza daha fazla odaklanmanıza yardımcı olur. Tüm araçlar ekranın üst kısmındaki sekmelerde hala kullanılabilir. Ancak çizim yapmanın daha hızlı bir yolu da S klavye kısa yoluyla ulaşabileceğiniz kısa yol araç çubuğudur. Ancak kullanmak istediğimiz dairesel çizim çoğaltma komutu henüz araç çubuğumuzda yer almıyor. Hiç sorun değil. SOLIDWORKS 2021'de kullanıma sunulan komut arama çubuğu sayesinde aradığınız komutu kolayca bularak anında kısa yol çubuğuna sürükleyip bırakın. Bu yöntemle SOLIDWORKS kullanıcı arayüzünün herhangi bir alanını da özelleştirmeniz mümkündür. Artık kısa yol çubuğumuzu ihtiyaçlarımıza göre özelleştirdiğimize göre tasarımı tamamlamamız çok kolay. İşlemi gerçekleştirmek için ne kadar az fare hareketi gerektiğine dikkat edin. Geri alma tuşu yardımıyla yaptığınız son işlemi geçersiz kılabilir ve hata yapma esnekliğinizi artırabilirsiniz. SOLIDWORKS 2021 ile kullanılabilir hale gelen ileri alma tuşuyla yanlışlıkla geri aldığınız bir düzenlemeyi yeniden oluşturmanıza gerek kalmadan kolayca tekrarlayabilirsiniz.